Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Videolarımızı izlemeye devam ediniz. Siz izledikçe biz mutlu oluyoruz. Konularımızı arttırıyoruz. Bugün konumuz Kur'an'da geçen bazı kelimeler bize isim olmuş. Bakalım bunlar hangileri? Bu benim Elif'imin odası. Güzel değil mi? Hadi bakalım. Melek, elçi haberci, melike, kadın hükümdar, müberra, temiz, neşe, sevinç, nur, aydınlık, nüha, akıl, rana, göze hoş görünen, reyhan, güzel koku, sare, halis prenses, selva, bıldırcın kuş, sema, gökyüzü, sena, övgü, şimşek parıltısı, serra, genişlik, rahatlık, sidre, cennet ağacı, tuana, cennette yağmur damlası, tuğba, cennet ağacı, vildan, yeni doğmuş bebek, yezra, çoğalma, yusra, kolaylık, zehra, çiçek, gül yüzlü, zeliha, su perisi, zülal, tatlı su, Züleyha, güzel, Zümra, zeki kadın. Evet, bugünlük de bu kadar. Bazı kelimeler bizlere isim olmuş. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.